Günebakış izleyicileri, Trabzon, Akçaabat, Yıldızlı TOKİ 1+1'lerdeyiz. Burada bir sorun var. Sorun şu, buradaki mülk sahipleri, yani burada ikamet eden insanlar üşüdüklerini ifade ediyorlar. Trabzon'da sen, ben, öteki sıcakta kış günü yaşarken burada üşüyen, aynı şehirde, aynı topraklar üzerinde üşüyen insanlar hiç şüphesiz aynı ortamda sizi rahatsız ediyor. Biz de olayı takip ettik. Hakikaten Trabzon'da üşüyen, evinde olmasına rağmen üşüyen insan var mı? İşte Yıldızlı 1+1'lerde böyle bir sorun var. Açıklama yaptılar. Valilik bünyesinde yürütüldüğü için burada yönetim ve idare, valilik yetkilisi müdür hanım ise hayır, böyle bir şey söz konusu değil. A11 blok haricinde, burası sanıyorum A11 blok haricinde başka bir sorun yok. Sadece A11'de bir eksik var, o da giderilecek bir iki gün içinde ve bu sorun ortadan kalkacak biçiminde bir açıklaması var. Onun dışındaki blokların hiçbirinde bir sorun olmadığını dün bize ifade etti. Şimdi biz tekrar arkadaşların ısrarı üzerine, onların daha farklı yaklaşımı üzerine bugün 1+1'lere geldik. Şu anda A11 blokun önündeyiz. A11 blokun önünde gördüğünüz gibi genel bağlantı burada. Genel bağlantı yapılmamış henüz. Sadece bu bağlantı kalmış, öyle görünüyor. Zaten A11'de bu eksiğin olduğunu daha önce de ifade ettiler.
Ama içerisi.
Az önce de kombiciler geldi, doğalgazcılar geldi. Kendilerine de sorduk. Onlar da yarın da bu bağlantının yapılacağını ifade ettiler. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Burası bize söylenen daha önce de anlattık ama şimdi tekrarlayalım. Arkadaşlar geldiler. Buraya Ağustos'ta başlanmıştı gazın çalışmaları.
Eksik nerede? Ona gelelim.
Eksik. Eksik nerede?
Evet.
Eksik şöyle. Bütün hepsini yaptılar burada.
A11.
A11'de bir tane kanserli hastamız var, bir tane lösemil var. Burada seçilmiş olsa, öncelik tanınmış olsaydı buraya gelinirdi. Ama biz bunu pek şey yapmadık, üzerinde durmadık.
Yani öncelik tanınmadı ve bu A11'deki kaç insan yaşıyor burada?
Evet, tanınmadı ama
30, burada bu blokta kaç kişi var?
36 daire var burada. 36 daire var burada.
Bu A11'de 36 insan sonuçta burada üşüyor.
Bu A11'de 36 daire var. Evet. Üşüyor, üşüyor.
İnşallah bir iki gün içinde o sorun da giderilmiş olacak.
Şimdi Şimdi burada daha önce size de söylendi.
Buyurun.
Biz de işte daha önce sizle röportaj yaptı. Dedi ki A11 de aldı diyor. Biz dinledik onu orada.
Bir A11'e henüz gitmedi.
Şimdi şöyle.
Yani A11'de bir eksiğimiz var, o tamamlanacak. Şimdi bunun dışında
Röportajda öyle demiyor.
Şimdi içerisine bakalım.
geri kalan, tamam, geri kalan zaten içerisi şimdi
İçerisine bakalım. Hiç punta atılmış bırakılmış.
efendim
İçerilere punta atılmış. Yani bağlantı yapılmamış. Daha bir sürü
içerilerin bağlantılarını kim yapacak?
bu dışarıya
Bu yarından sonra bir gelsin, yarın bağlantıyı yapsın. Yarından sonra tekrar eksik kalırsa A11'de de onu gelecek diyor.
yarın da gelecek.
Az önceki dedik geldi. Yani bir iki gün içinde. Yani bu eksiği biz yayınlıyoruz. Bunun dışında diğer bloklarda bir sorun var mı?
Bize
Üşüme var mı?
diğer bloklarda 11'de var, 10'da vardı, pardon 10'da vardı. Onu da dün verdiler.
Şu an yok. Dün verdiler.
Şu anda yok, dün verdiler.
Dün verdiler. Dün verdiler.
Evet, dün verdiler. Bura tamam.
Evet, yani şu anda bütün sorun burada Yıldızlı, TOKİ 1+1'lerde bütün sorun buraya, burada birikti. A11'de birikti. A11'in bağlantısı da yapılacak.
Siz devreye girmemiş olsaydınız yılbaşında verilecekti. Bize söylenen yılbaşında işte bu işlemler yapılacaktı.
Peki.
Şu anda siz devreye girince erkene çekildi.
Peki, teşekkür ediyorum.
Demek ki yani bir ses.
Yani iyi olmuş, iyi olmuş.
Evet, tabii tabii.
Sesinizi duyurduk.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ya burada başka şeyler de var gerçi ama sıkıntılarımız da var da.
Biz doğalgaza geldik. Evet.
Doğalgaz konumunda arkadaşların sorunu ortada. Diğer konuma sıra gelen
Diğer konumlara ayrı. Onlar bir tartışma konusu.
ama onları da ben dile getirmiştim.
Aldık beyanatınızı. Doğalgazla ilgili.
Yok, orada bende herhangi bir sorun yok.
Doğalgazdan burada o sorun var.
Doğalgazla ilgili bir şikayetiniz.
Doğalgazla ilgili şikayetim ben bu bak 30 Ağustos'ta çeksin makbuzu.
Yani üşüyoruz. Üşümemek için bizim derdimiz üşümemek. Efendim? Ne bu?
30 Ağustos'ta ben paramı ödemişim.
Ne parası bu?
Doğalgaz işte 47.500, 8.000 de ödemişim ayrıca.
Evet. Evet. Hı hı.
Hala benim şeyim bağlanmadı. Ben soğukta oturuyorum.
Sen neresi? Neredesin? Burada A11.
A9 blok.
A9'da hala bağlanmamış yeriniz var.
33 daire hala bağlanmadı aynen.
Yeriniz var.
He, parası da ödenmiş işte makbuz.
Peki. Bunu da yayınlamış oluyoruz. Parası ödenmiş, yayınlanmadı.
Çeksin şuradan çeker.
Tamam. Konu alındı. Alındı. Teşekkür ediyorum. Ablalar, sizle konuşmak isteyen var mı? Doğalgaz. Başka sorunumuz yok.
Şikayetlerinizi söyleyin.
Doğalgaz hakkında.
Doğalgazla ilgili şikayeti olan konuşabilir.
Ya üşüyoruz işte, donayırız.
Sen A11'de misin?
Ne?
Yok. Burada mısın? Bu blok.
A10'da, A10'da.
A10'da ve sen de niye üşüyorsun? Senin bağlantı yok mu senin?
Yok daha şey gelmedi yani.
Ne?
Benimki biraz şey oldu. Taktım, komriyi taktım da saat yok da.
He? O siz yapacaksınız onu.
Ya hepsi bir değil ama kimisi hiç yetmedi. Hiç yapılmadı.
Yani siz kendiniz yapacaksınız onu. O ayrı bir şey. Biz A11'de bir eksik vardı. Bir iki gün içinde inşallah bunu da giderecekler. Ve bu haber üzerine biz yola çıktık. Burada üşüyen hiçbir insanımız inşallah kalmayacak.
Ya burada kapıcılarda da sorun var, aşağıdakinde de.
Onlar ayrı bir mevzu. Onlar valilikle sizin aranızda genel bir şey. Biz ona girmeyeceğiz. Anne buyur.
Bu 11'de oturuyor. Bu
Anne buyur. Sen de üşüyor musun?
Donay anne donay.
donuyorum donuyorum diyen ne?
Anne nerede oturuyorsun da donuyorsun sen?
He?
Oğlum soğukta ölüyoruz soğuktan da.
Nerede, hangi bloktasında donuyorsun?
Ben mi?
He.
En üstte.
31'de.
Ha bu 31. daire.
Bunda mı?
A11 31.
A11.
daire.
Anne 2-3 gün içinde bağlanacak. Bağlanmasa bir daha geleceğim, tamam mı?
Ne zaman bağlanacak mı?
1-2 gün içinde bağlanacakmış. Bağlanmasa bir daha geleceğim.
İnşallah.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam peki.
Çünkü abdest almaya namaza kalkıyorum sabahtan, doğrudan gözyaşı döküyorum.
Eyvallah, tamam. Evet, namaz kılamıyorsun.
Donuyorum soğuktan.
Soğukta kalkıp abdest alıp kılamıyorsun. İnşallah duruyorlar.
Ben de köşedeyim hem de.
A11 bloku 1-2 gün içinde bağlayacaklar ve sorun giderilecek anne.
İnşallah, inşallah.
Sağ ol.
Duacı olurum oğlum.
Eyvallah, Allah razı olsun.
<laughs> Ha.
Dua yeter. Başka bir şey istemiyoruz. Sağ olun.
Nizam gibi.
Olun.
Oldu oğlum.
Teşekkür ediyorum.